Deprem Allah'ın kaderidir. Biz bunu kabul ediyoruz. Kainatta hiçbir şey Allah'ın izni dilemesi olmadan meydana gelmez. Bir yaprak bile Allah'ın izni olmadan dalından düşemez değerli kardeşlerim. Ama depremin neticesi ve sonuçları İnsanoğlunun kendi eliyle yaptıklarıdır değerli kardeşlerim. Depremin neticesi biz insanoğlunun tedbirsizliğidir. Depremin neticesi çimentodan çalan, şişten demirden çalan, ucuza kaçan, maldan çalan müteahhidin ihmalkarlığıdır. İnsanları deprem öldürmüyor. İnsanları müteahhitlerin ihmalkarlığı öldürüyor. Cehalet öldürüyor. Para hırsı insanları öldürüyor. Japonya'da da deprem oluyor değerli müminler. Dokuz şiddetinde deprem oluyor. Ölü sayısına bakıyorsunuz, çok az. Bizde küçük bir depremde binalar yıkılıyor. otuz bin, yüz bin insan ölüyor. Bunu kadere bağlarsanız Allah'a iftira atmış olursunuz değerli kardeşlerim. Denetimsizlik, denetlememek binaları ihmalkarlık değil midir? Mağaza yapmak için, A V M yapmak için binaların kolonu kesiliyor. Bunlara göz yummak ihmalkarlık değil midir değerli kardeşlerim? Ve bunun neticesinde olan ölümleri siz kader deyip geçemezsiniz. Allah Kur'an-ı Kerim'de biz insanın kaderini boynuna yükledik diyor. Siz cüz'i iradenizi kullanacaksınız. Aklınızı kullanacaksınız. Tedbirinizi alacaksınız. Ondan sonra neticeyi Allah'a bırakacaksınız. İşte kader budur değerli kardeşlerim.